Herkese sağlıklı günler, hayırlı işler arzu arkadaşlar. Bugün on dokuz Eylül iki bin yirmi dört. Arılarım ben ne yaptım? Kartları götürdüm. Hepsini tek kata indirdim. Bire bir şerbet verdim. üç tur. Ondan sonra ne yaptım? E, ikiye bir, iki şeker bir su. Kışlık stok bazında beslemeye geçtim. Ondan sonra bugün günlük olarak ne yapıyorum? Şöyle bir genel kontrole geldim. Hepsine baktım. Herhangi bir sorun yok. Sadece bir tane kovanda bir sürpriz e, mesele var. Ne gibi konu var? Hemen bakalım. Kovanın altına e, gelmiş arı oğul vermiş. Neyse ki elimde boş kovan var. Hemen bunu ben buradan alacağım. Ballı, polenli iki tane kalabalık arılardan getirip e, bu oğulu koydum. Kovana koyacağım. Bu herhalde e, çok bir arı olmamakla beraber ana arısı var. Değerlendirmeyi düşünüyorum. Kalabalık arıdan arı takviyesi de kapalı pupalı çerçeve de koyabilirim ileriki günlerde. E, benim için sürpriz oldu. Yani bu Eylül'ün on dokuzu olmuş. Dediğim gibi bu sene arı e, çok ayarı kaçtı arının. Ne bal var doğru dürüst arılarda, ne çalışma isteği, yani iştahı var diyelim ya da. E, ondan sonra bu mevsimde de oğul vermesi yani çok garip. Bunun altına gelmiş toplanmış arı. Arı da bu sene o işi iyice kaçtı ayarı bu yarı. Yani Mayıs Haziran derken Eylül ayında bir oğulla karşılaştık. Demek oluyor ki e, <clears throat> ağaçlara bakılacak. Etraftaki çallara, çırplara, ağaçlara bakılacak. Kovanların altına bakılacak. Yani çok güzel kontrol edilecek. Bazı çok yoğun arılarda da ana arı çıkmış olabilir birkaç tane. İlk önce çıkan tamam hakimiyeti sağlıyor. Onu anladık da e, birkaç tane aynı anda çıkıyor. Bir sefer hepsi belli bir sayıda kendine grup oluşturuyor. Onlar da ne yapıyor? Böyle e, altına gelip önce çıkıp yani altına toparlanabiliyor kendi grubuyla. Ondan sonra içeride kalan ana tabi hakimiyet sağlıyor. Birkaç tane arı varsa onlar öldürüyor. Velhasıl kelam içeride bir ana arı olmuş olmakla beraber bir de dışarıda böyle kovan dışından çıkıp öldürmeden öldürülmeden kaçan ve grup oluşturan bir arı da ne yapmış oluyor böyle kovanın altına, yani delikten çıkıp kendi grubuyla çıkıp delikten e, sayısıyla buraya toplanmış olabiliyor. Bu da olabilir. Yani bu konu oğul da olmayabilir, oğul da olabilir. Her neyse bu işleri takip gerekiyor. Hiç olmayacak yere gelmiş girmiş. Ben bunu nasıl alacağım? Bakalım kovanın altına ne kasa girer ne el ayak girer. Ee, büyük ihtimal bu kovanı getirip buraya üzerine koyacağım. Sonra avuçla e, plastik kasa var, ona dolduracağım. Oradan kasaya dolduracağım. Biraz uğraştırmalı bir iş olacak benim için. Çünkü yer de yakın.
Buraya dökülür, saçılır, kaçar. Bakalım bu çözümünü bulacağım artık. Her neyse yani arkadaşlar takip her zaman iyidir. Ben her zaman bu şekilde baktığım için gözüme takıldı. Yoksa kalkıp gidip ağaçlarda oğul aranıyor her zaman. Bu da tek başına çözüm değil demek oluyor. Evet, kovanı ne yaptım? Buradan aldım. Biraz daha kaldı, neyse onları toparlarım. Getirdim buradaki kovanın üzerine koydum şu şekil. E, altına da naylon yaydım buraya düşer sarılar alırken diye. Arının kendisi burada. Şu kutunun içerisine getireceğim. Tamam mı? Getireceğim bu şekil süpüreceğim. Çok bir arı olmamakla birlikte ana arısı burada. Evet. Ne olacak? Buraya ben arı takviyesi de yaparım. Sonuçta bunu ben boş kovana koyup değerlendireceğim. İkinci aşama işe devam şimdi. Aldığım, aldığım oğlu ruşete getirdim. Ee, ne var burada? İki tane ballı var. İki tane ballı var. Ee, bir tane e, çıkmaya yakın pupalı var. O polenli var. Ee, iç... Arı mevcudu fazla olan yoğun kovanlardan iki kutu arı aldım ben buraya. Çok fazla arı getirmedim. Anaları olmamak şartıyla bunları üç saat tuttum burada. Ondan sonra getirdim bu oğulun önüne döktüm. E, gördüğünüz gibi arıların arkası bana dönük. Önleri giriş deliğine doğru dönük. Buradan e, sığınma sendrom hareketi yaparak kanat çırpmaları bu şekil. Arkaları bana doğru dönük. Önleri e, kovanın giriş deliğine doğru dönük. Buradan e, sırayla e, giriyorlar. Ne oluyor sonuçta? Bu kovana ben takviye arı yardımı yapmış oluyorum. Bunun mevcudunu çoğaltmış oluyorum. Çünkü getirdiğim oğul çok fazla bir oğul değildi. Ben bunu takviye ile yani ileriki günlerde de çıkmaya yakın pupalı çerçeve de vereceğim. Şu an sadece arı takviyesiyle ben bu arının mevcudunu çoğaltmış oluyorum. Bu iş gayet başarılı. Yapılmayacak bir iş değil. Yani son zamanda veren oğul bu şekilde ancak desteklenebilir. Çünkü nektar yok, bal yok, polen yok. İleriki günlerde de tabii e, polen veyahut da e, çıkmaya yakın pupalı desteğine de devam. Ana arı sağ mı değil mi ona da bakacağım. Bir iş bu kadar.